Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi sizlere kısaca haklarımızdan bahsedeceğim. Sağlık Bakanlığı personellerinin. Öncelikle 657 4A'ya tabiyseniz zaten tüm haklarınız var. Görmüş olduğunuz gibi ekranda. Tek ekranda toparladık bunları. Biz 3+1 olarak atanıyoruz artık Sağlık Bakanlığı'na. 3+1 663 45A kanun hükmünde kararnameye bağlı olarak atanıyoruz. Bakalım hangi haklarımız var. 3+1'de 3 senemizi doldurduğumuzda kadroya geçiyoruz arkadaşlar. Kadroya geçiş hakkımız var. Artı bir sene daha orada kalma sözü vererek kadroya geçiyoruz. Artı bir seneyi tamamladığımızda biz de 657 4A'ya tabi oluyoruz. 45A'ların ekstra sadece bir hakkı var. O da eş durumu tayini. Onu da diğer videolarımızda size bahsediyoruz. Henüz başka bir hakkımız yok arkadaşlar. Becaiş, sağlık durumu, eğitim durumu, il içi tayin, bunların hepsi 4. senenin sonunda bize verilen haklar arasında arkadaşlar. 4 seneyi tamamlamadan herhangi bir tayin hakkına sahip değiliz. Yalnızca eş durumu tayini var arkadaşlar. 657 4B'de ise eş durumu tayini var arkadaşlar. Sağlık durumu ve becaiş hakları var. 657 4B yine Sağlık Bakanlığı'na atanmış 3+1'den önce atanan personelleri kapsıyor. Üniversite hastanelerinde çalışanlar ise 4B'li olarak geçmelerine rağmen herhangi bir hakları, tayin talepleri yok arkadaşlar. Şimdi şunu bakalım bir de arkadaşlar.